Eğer oturduğunuz yerden para kazanmak istiyorsanız bu videoyu kesinlikle izlemelisiniz. İnternetten para kazanmanın en popüler ve etkili yollarından biri YouTube'dur. İster yeni başlayın, ister deneyiminiz olsun, YouTube size gelir elde etmek için birçok fırsat sunar. Bugün sizlere herkesin hemen başlayabileceği kanıtlanmış YouTube para kazanma yöntemlerinden bahsedeceğim. Ama ondan önce birkaç önemli şeyden bahsetmek istiyorum. Eğer evinizden para kazanmak amacıyla YouTube kanalı açıyorsanız ilk önemli adım YouTube ortaklık programına katılmaktır. Ancak para kazanmaya başlamadan önce bilmeniz gereken bazı şeyler var. YouTube'da başarı sabır, süreklilik, çaba ve deneyim gerektirir. Zamanla bunlar daha iyi videolar hazırlama ve izleyici kitlenizi büyütme konusunda yardımcı olur. Başlangıçta hedef kitlenizin seveceği veya para getiren konulara odaklanmanız gerekir. Videolarınız ilk zamanlarda çok izlenmemesi ve abone sayınızın yavaş artması tamamen normaldir. Herkeste aynısı olur. Önemli olan düzenli video yüklemeye devam etmek ve her seferinde videolarınızı geliştirerek izleyici, izleyicinize sunmaktır. YouTube'dan gelir elde etmek istiyorsanız YouTube'da en az bin takipçiniz, on iki ay içerisinde en az bin abone ve dört bin saat izlenmeye ulaşmanız gerekiyor. Bu süreç kanalınızın konusu ve içerik kalitenize göre haftalar ya da aylar sürebilir. Bu dönemde sadık bir izleyici kitlesi oluşturmak ve onlarla etkileşimde bulunmak önemlidir. Bu da sizin abonenizi arttırır, etkileşimde bulunursanız. Şimdi YouTube'da bir kanal açtınız ve orada bir sürü aboneye sahip olduğunuzu düşünün. Ee, para kazanıyorsunuz ve para kazanmayı arttıracak şeylerden bazıları da sponsorlardır. Sponsorlar size bir şey karşılığında para verir. Siz de ya video çekersiniz ya shorts videosu çekersiniz. Bunun karşılığında da para alırsınız. Pek çok içerik üreticisi ilk ayları öğrenme ve sabır dönemi olarak tanımlar. Başarı nadiren bir gecede gelebilir. Bir video atarsınız kanalınıza ve bu çok tutar ve bir sürü aboneye sahip olursunuz. Her sabah uyanıp videolarınızın uyurken bile para kazandığını bilmek harika bir duygudur. Bu aşama çok heyecan vericidir. Çünkü sadece para kazanmakla kalmaz, aynı zamanda bir marka ve topluluk oluşturursunuz. Aboneleriniz sizin topluluğunuzdur. İstikrarlı büyüme ve sponsorlarla birlikte düzenli bir işiniz vardır. Onu bırakırsınız ve YouTube'dan düzenli bir şekilde para kazanmaya başlarsınız.
YouTube'a tam zamanlı odaklanabilirsiniz. İster çalışıyor olun, ister öğrenci. YouTube'dan para kazanabilirsiniz. Kazancınızın arttıkça, kazancınız arttıkça işinizi bırakıp tamamen YouTube'a odaklanmanız mümkün olabilir. En önemlisi neden başladığınızı unutmayın. Evden çalışma özgürlüğü, tutkularınızı dünyayla paylaşma fırsatı ve sevdiğiniz işi yaparak para kazanma imkanı. YouTube hayatınızı gerçekten değiştirebilir. Birinci maddeyi detaylıca anlattım. Diğer yöntemleri de daha sonra paylaşacağım. Kısacası YouTube hayatınızı değiştirebilir. Oturduğunuz yerden para kazanabilirsiniz. Eğer kafanıza açıkçası taktıysanız her şeyi başarabilirsiniz. Hemen başlayın. Benim gibi. Ben de daha yeni başlıyorum ve bu da bilmem kaçıncı videom. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Benim daha önce iki üç tane kanalım oldu. YouTube kanalım. Ben bunları istediğim videoları paylaşıyordum. Herhangi ne istersem o videoları paylaşıyordum. Ve evet, birazcık e, abonem arttı ama istediğim kadar değil. İşi ciddiye bindirmeye başladım ve bu kanalı açtım. E, diğer kanallarım silindi ya da kayboldu, telefon bozuldu, kanal gitti. E, bunun gibi kanal kayıpları yaşadım. E, abonem çok olmasa da yani emek vermiştim. Şu an ben bir kanal üzerindeyim. Bu kanal yeni açtığım bir kanal değil. doksan sekiz mi öyle bir abonem var. Diğer tüm videolarımı gizliye alarak ben yeni videolar paylaşacağım ve işi ciddiye bindirip para kazanmaya başlayacağımı düşünüyorum ki başarabilirsem. Eğer ki siz kaliteli bir e, videolarla, kaliteli bir sesle, kaliteli bir görüntüyle video paylaşırsanız e, bu para kazanmanızı büyük miktarda arttırır ve e, para kazanabilirsiniz yani kısacası. Şu an yukarıda gördüğünüz hayatı milyonlarca kişi YouTube sayesinde kazanıyor. mister Beast otuz yaşından önce milyarder olan e, başarı, başarılı insanlardan biri. Peki bu neyin sayesinde? O gidemediğiniz yerler, o içemediğiniz içecekler, yiyemediğiniz yiyecekler, bunun hepsini eğer ki başarılı olursanız size garanti veriyorum. Hepsini yiyebilir, içebilir, gezebilirsiniz.